Selamünaleyküm amcaoğlu. Şu sıralar piyasanın en kıyıcı oyun kanalı olan Devasad'a hoş geldin. Bugün amcaoğlu seninle dikkat uyarı. Bu saatten sonra yoğun küfür ve argo duyacaksın. Eğer rahatsız olacağını hissediyorsan buradan çık.
O zaman çık.
Amcaoğlu bugün dünyanın en çok sevilen serisi, dünyanın en çok aranan serisi ne amına Aziz Yıldırım olduk ya. En çok beklenen serisi A'dan M'ye Am'ı Aramak serisinde yeni karakterim Bokal ile karşındayım. Am'ı aramak, am'ı bulmak, am'ı arzulamak serisi amcaoğlu halkta müthiş bir infiale sebep oldu. Görmüşsündür. Yorumda bazı kardeşler yazıyor. Abi am nedir? Oğlum A'dan M'ye işte. Mesela Aatrox oynadık, Akali, Ahri böyle böyle devam edecek. M şampiyonlarına kadar. Sakın herhangi bir şekilde bir şey fesatlık olmasın. Şimdi şöyle de bir şey var. Bu çarları ben de ilk defa oynuyorum. İnan Allah'a CTRL altımız var mı? Yok. Yani bu çarı toplasan bir ya da iki kere. Eski Akali'yi oynamışımdır zaten. Yeni Akali'yi hiç oynamadım. Ben de sizle beraber oynuyorum. Kesinlikle kanalımın hiçbir yerinde herhangi bir öğretici, işte bilgileydi, düşündürürken güldüren, güldürürken düşündüren, güldürürken sikiştiren, sikiştirirken düşün. Öyle bir şey asla yok amcaoğlu size. Bugüne kadar da bak beni takip edenler biliyor. Öyle bir iddiam asla olmadı. Ben makarasına oynarım amcaoğlu. Genelde de fitlerim zaten. Görüyorsundur. 3 tane son videomu aç. Hepsini de fitlemişimdir büyük ihtimalle. Şimdi bunu niye yapıyorum? Bazı çakallar var. Gelmişler bizim videoların altına. Diyor ki kardeş de öyle böyle hem kötü oynuyorsun hem küfür et. Oğlum ben sana iyi oynuyorum diye bir şey dedim mi? Ben sana küfür etmeyeceğim gibi bir şey dedim mi? Yo. Ne konuşuyorsun sen daha hala o zaman?
Defol lan sen osuruk.
Neyse bilgilendirme kısmına geçtikten sonra amcaoğlu öğrenme ve öğretme şeyine başlayabiliriz. Amcaoğlu şimdi Bokal'in Q'sunu biliyorsun zaten. Basit bir şey. Yani bunu bilmeyen siktirsin buradan gitsin memleket terk etsin yani. Şöyle bir alana bıçak sallıyor. E'miz az önce gördün. Şimdi boşa sallamak istemiyorum. Çok uzun bir bekleme süresi var. Gördüğün gibi arkaya doğru zıplayıp aha da bundan gönderiyor. Buna bir daha basarsan koşa bak. Şu an sana göstermek için öldüm büyük ihtimalle. Değdi mi? Değdi. Her şey kardeşlerim için. Gördüğün gibi bu amcaoğlu arkaya doğru attı seni. İleriye doğru bir tane bıçak yolladı. Z bu arada burada. Yani kuşlardan sonra bu redinde yani şu an. Aslında kuşlara baskın yapabilirdik ama neyse. Geldik W amcaoğlu. Akali dediğin şampiyonun en önemli. Ben öldüm bu arada. Ben ölmeyeyim ya. Flash'ımız piç oldu. Benim şu anda ya base atmazsam geberirim. Base atmam lazım hızlı bir şekilde. Yo, potlarım dolacak. Bak az önce basıp yalandan siyahlıkta kaybolduğum şey var ya amcaoğlu. Büyük minyon. Aa, babaya nasıl bir place yaptım gördün mü? Flash'ını atacağını E'siyle sezdi önden. Ve onun flash'ına E atarak da müthiş bir gameplay yaptı. Bokalisiyle Dewasad. Dewasad normalde asla böyle bir oyuncu değil. Normalde ben bunu nasıl yaptım bilmiyorum ama Beni destekleyen herkese bolca sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Amcaoğlu W hemen dur göstereyim burada. W aha bu. Böyle bir şey yapıyor bak.
Kunai.
Bunun içindeyken, halkalarındayken görülmezsin.
Keyfime kalmış.
İçinde istediğin gibi yürü gez yani. Çarın şeyi bu. Bak gene ses gitti. Allah çarpsın kafayı yiyeceğim ya. 35 yaşımıza geldik. Hala da ses çatallaşıyor ergen gibi ya. Ben acaba günde 2 posta 31 patlatıyorum. O yüzden mi oluyor bunlar ya? Ne diyorsun? İnce bir trik daha var. Ya çok fazla pasifini falan bilmiyorum. Ben az önce yeni bir şey öğrendim. W'muzu açınca hani böyle halkamızın şeyleri oluyor ya. Aha. Vay enayi vay. Bak halkamızın sağına soluna da şey atabiliyormuşuz bu arada.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Öldün. Bye bye. Şimdi göstermek bir türlü nasip olmadı size de birazdan eğer öyle bir pozisyon şey olursa, denk gelirse gösteririm. Amcaoğlu Akali şampiyonu benim çok fazla tuttuğum bir şampiyon değil. Niye? Birincisi çok basit bir şampiyon değil şimdi. Allah var. Bu benim bu arada dördüncü oyunu falan. Harbiden şu ana kadar bütün oyunlarımızda fitledik. Enerji muhabbeti var ya, enerji muhabbeti. Akali şimdi fark ettiysen manayla çalışmıyor amcaoğlu. Manayla çalışmıyor. Neyle çalışıyor? Enerjiyle çalışıyor. Zaten bir tane Q atıyorum. 200 enerjisi var. Bir Q 90 mana yiyor. Yani enerji yiyor. Oğlum ben zaten biz bok mu yiyek yani sen bu kadar şey yedikten sonra. Anladın mı? Çar'ın bir öyle bir sıkıntısı var. İstediğin komboyu hızlı bir şekilde yapamıyorsun. Ayarlaman lazım bir şeyleri. Şimdi Fizz buraya totem atmaya gelirse ben onu keser miyim? Bak 1, 2, 3 geldim, buradasın. Gel buraya. Siktir lan, nasıl yemedin onu? Bak şimdi he. Bir de şöyle bir pasifimiz var.
Akılları varsa benden korkarlar.
Yokmuş, tamam. Ya pasifi daha çözemedim. Pasif diyor ki adama skill tutturduktan sonra diyor halka oluşur diyor. Ondan sonra o halka ne işe yarıyor? Vallahi tam daha çözemedim hala amcaoğlu. Şu an mesela bu lavuğa ulti ile şeyle saldırmak istiyorum ama enerjim ne yapar, biter mi, yeter mi?
Öldürmek bir şey değil.
Onu tahayyük edemediğim için saldırmak istemiyorum yani.
Önemli olan kimin öldüğü.
Bu arada genç kardeşlerim hepinizin şeker bayramını, festivalini tebrik ederim. Bak malın attığı ultiye bak, görüyor musun? Böyle adamlarla oynayınca keyif veriyor işte. Gel bakayım buraya sen şimdi. Bak ultimizi attım. Tak! Öldürmek için öleceksin. Lavuğa hasar yetmedi. Nasıl oldu ki bu? Ya lol saçma amcaoğlu. Sana söylüyorum inanmıyorsun işte. Benim normalde bu lavuğu ultiyle teklemem gerekmiyor muydu normal şartlarda? Adamı ezmişiz yani lane'de. Bizim karşımızdaki Akali olsa bizi paramparça ederlerdi ama biz Akali oynayınca yok öyle olmuyor. Amcaoğlu ulti önce bir tane adam seçiyorsun. Adamın üstünden zıplıyor, tamam mı? Adamı deşip geçiyor yani.
Bu işi bitirsek
Bir de ondan sonra adamı tutturduktan sonra ikinci kullanımını da yapabiliyorsun. Yine deşip geçiyor. Yani yerine göre kullanabilirsin. Hasar vermek için, kaçmak için, işte pozisyon almak için falan filan. Hani o iyi oyuncuların bileceği bir şey. Benim adamın üstüne bodoslama dalarsın yani benim gibi bir adamsan. O yüzden hani fazla ayrıntıları paylaşmıyorum. Bu arada bu Akali'nin şeyi nasıl olmalı hiç bilmiyorum. Gel buraya. Olmadı. Hani kombosu nedir?
savaş çok kanlı.
Hızlı bir şekilde tek atma kombosu nedir?
Ben temiz çamaşırım.
Nasıl tek atar? Ne yapar? Ne eder bilmiyorum. Şimdi Z ejderden bana gelir büyük ihtimal. Ben burada fazla zıplamayayım.
Totem koymaya giderken şimdi bu lavuğun hareketlerine göre anlayacağım ben senin burada olup olmadığını. Zed buralarda yakın amcaoğlu. Bu lavuk böyle zıpladığına göre bak. Bak W ile böyle kaçarsın. Ananı avradını.
Şimdi keyfim yerine geldi.
Oğlum ne oluyor lo? Onun içindeyken ultim varsa üstünde bak. Ya salağım işte ya. Biliyorum hem adamın geleceğini biliyorsun hem de mal gibi orada hala orada oynuyor ya. İki tane ulti kafana yersen bayılırsın amcaoğlu. Bu işin kanunu kuralı budur yani. Ya gene stick gibi oyunu piç ettik ya. Konuşacağım. Oğlum siktirin gidin. Ben ya bana neyime ki öğretici video çekmek ya. Ben normalde oynayamıyorum zaten. Bir de konuşurken benim iyicene gidiyor şeyim. Odağım. Ya bu çardan aslında var ya bol bol roam'a çıkacaksın ya. Bol bol sağa sola gideceğim. Bu lavuklar da Fizz şimdi bak itemini aldı geldi. Amına koyayım piçi. Ben bu adamı kesemem şu anda. Mecburen. Dur oğlum Leona malı dur. Ananızı var ya. Ultiyi gördün değil mi ne olduğunu? Piç oldu ama. Bak şimdi ikinci ultiyi kullandım. Deşti geçti görüyor musun? Böyle bir şampiyon işte. Buraya gel. Oğlum o büyük minyon almadan buradan bana gitmek yok. Fizz de buradan midden tabii ki plate'leri yiyor.
Şimdi ışığını söndüreceğim.
Kaçalım babacım. Çok salakça bir oyun oldu ya. Neyse şuradan bir tane plate yek. Bu lavuk da skill'leri de yok zaten. E'si geldiği an Q'su beni keser. Ya amcaoğlu burada kule nasıl vuruyor bana Allah için ya? Nasıl tam kulenin ağzında kalabilirsin ya? Şaka değil mi yani sence bu? Olan muhabbete bak. Tam kule menzilinde yedik Q'yu. Kar kötü oynayana sövmeyin ya. Çocuklar kimsiniz siz ya? Siz devasadı çok fazla izlemişsiniz ha. Ya içinizden sövün. Öyle chatten sövmeyin. İnsanların psikolojisini bozmayın. Şimdi teleportumuz var. Teleportu at. Lane'de Fizz artık beni ezer valla. Salak oyun çünkü. Ben bu adamı ezdikten sonra bu geri dönüş muhabbetlerine gitti. Verdi. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Kafam iyice allak bullak oldu. Kur'an çarpsın ki. Ya şampiyon karışık işte. Öldüm mü ben? Ultim var da. Oğlum ya nasıl tek atıyorsun ya? Bir tane itemim var ya. Amının çocuğu ya. Amcaoğlu ağladığıma zırladığıma bakma. Bu çarın zaten iki tane yetenek şeyi var. Çok skill'lere çok kısıtlı bir şey bu. E'ni W'ni öyle özürlü gibi kullanırsan benim az önce yaptığım gibi gebermeye mahkumsun. Birazcık işte o öğretici video çekmenin böyle bir zorlukları var. 3 oldu. Size yani skill göstereceğiz diye geberip duruyoruz sürekli. O yüzden gidin yeni bir şey. Siktirin gidin, bundan sonra benim çektiğim çarların skill'lerini falan sağda solda öğrenin. Ondan sonra gelin benim yanıma. Ben ne yaptım ya? Ulti var, gel bakalım. Haydi oluşum be, haydi oluşum be. Ya abim yapma Allah için. Nasıl geldi ultim bir saniyede ya? E'yi tutturamadık diye öldük bu arada. Bol bol farm yapmam lazım. Şu an lavuk bayağı sağlam öne geçti. Gitti ona salak salak ölüp durmanın bir anlamı yok. Mesela bu kardeşi kesebilme ihtimalim var mı? MR'ı yok aslında ama. Bir denersin ya aslında. Yakalayabilirsem eğer. Aynen öyle. Gel bakayım şimdi buraya.
Şöyle bir macun.
Fazla kunayı göz çıkarma.
Şöyle bir yoklama macunu çekersin yani baba. Bu. Yakaladı mı bayıltıyor. Şimdi bu mal niye teleport attı tam olarak buraya? Niye geldin ki sen buraya? Niye geldin amcaoğlu? Ben buraya farmlamaya gelmişim. Sen oğlum böyle niye salak salak adamlar var bu oyunda ya? Siz böyle şeyler yapmayın he amcaoğlu. Böyle malsanız harbi sağlam sövüyoruz arkanızdan, haberiniz olsun. Ayakkabıdan önce gölge alevi bitireceğim. Kanka bu nedir ya? Bir daldın QW attın, vurduğu hasara bak ya. 700 hasar vuruyor lavuk ya. Ve öldüm ben. Bir deneyeyim mi ya lavuğu? Korkanın çocuğu olmaz ki. Ultimiz varken devam et. Haydi be. Oy baba. Bak amcaoğlu. Skill'i tutturdun mu? Char vuruyor. Skill'i tutturamadın mı? Hiçbir sikim yapamazsın yani. Char'ın bütün olayı bu. Kur'an çarpsın ki. Adamlar şeyi aldı. Bizim eşekler neredesiniz siz ya? Verdik adamlara oyunu verdik ya valla. İki tane kule aldılar boş yerde. Bak hele bizim özürler nerede? Yone Mone. Trymalı. Gelsene abim şuraya. Taklacı güvercin gel bakayım şuraya. Bu hasar ne oğlum? Şuna ulti menziline sokmasam beni. Kaç abim kaç, bu lavuk. Tek yer misin ya? Anasına. Trine ultisi var hala daha ya. Oğlum ya. <laughs> Ya amcaoğlu. A'dan M'ye serisi maalesef ki takıma gelen sabotajcı piçler yüzünden hep böyle şeyler oluyor yani, görüyorsun. Hep gerizekalılar geliyor. Lavuk geldi 2'de 2'yi koydu vallahi, neyse yani biraz sözümüz havada kalmış oldu da kötüler yani, sana onu söylemeye çalışıyorum. Aa lavuk ölmüyor lan. Hoppa! Güzel bir kill. Tup tap. E'nin bu arada aklınızda bulunsun, fark etmişsinizdir karşınızda oynarken zaten Akali'ye karşı. E'yi ilk tutturdun ya adamın üstüne, ondan sonra koştun ya, acayip hasar vuruyor nedense. Öyle bir şey var yani. Train'den ejder alan kolu geldi. Emir verdi bize. Emir ver ona.
Gölgenin yumruğu benim yöntemlerim farklı.
Yapıştırdım, geliyorum.
Ben gölge. Seçimlerin
Yat oğlum aşağı. Sen fazla konuşma öncelikle. Sonra şöyle. Geçemedim buradan. Zhonya basmak durumundayım çünkü kaçmamız lazım. Abi ya o kadar adam arasında yine gidiyor bana ulti atıyor ya. Garen var ya. Lavuk ayık yani. Biliyor buradaki en tehlikeli adam benim. Bana sallıyor oradan. Neyse. Fizz kardeş, Fizz kardeş. Neredesin sen Fizz kardeş? Fizz kardeş, Fizz kardeş. Kaçma sana Fizz kardeş. Fizz kardeş. Fizz kardeş nasıl kaçıyor görüyor musun? Aha. Lavuğun ultisi kaçtı. Bu lavuk var da şu anda beni keser ha. Hop, E'nin dönüşü. Ya nereye kesiyorsun ya? Hayırdır ya? Kolay mı oğlum öyle?
Ne koyayım ya. Harbiden böyle hayatım böyle var ya, film şeridi gibi geçti ya gözümün önünde. Keşke kameralı yayıncı olsaydım da göreydiniz yani orada. Ölüm anını fark E'nin geldiğini gördüm yani ya. Çok acı bir ölüştü ya. Rabbim bütün ölülerimize şifa versin. Tez zamanda inşallah. Örnek bak oğlum, bu kadar ne kadar saçma bir çar ya. Lavuğa bak ya. Adam geldi, kesti ve gidiyor ya. O E tutmazsa ama çok kötü olur diyecektim. Harbiden tutmadı ya. Ya E işte zor bir skill bittik ya. Zaten profesyonel bokal oyuncularını görüyorsun yani. E çok önemli bu şeylerde. Ben tutturamıyorum fazla çünkü hani gidişini falan böyle birazcık ostura ostura gidiyor. Ben hızlı giden skill'leri severim.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Yavaş giden skill'leri çok sevmem. Bir an önce ama şu Fizz, Garen, işte Swain, keşke buralara gelsek de size yani asıl mainlerde nasıl bir oyuncu olduğumu devasadı bilen bilir zaten. Herkese gösterelim yani. Şöyle bir ben bir mid'e doğru gidiyorum şu anda. Orada mevzu var.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Bakalım. Kahit yine öldü. Oğlum bana kim vuruyor? Aa. Aa, lavuğa bak. Kaçar mıyım lan buradan? Ya oğlum ben... Bak işte amcaoğlu şey izle, ayık olacaksın yani. Sürekli orayı izlemeyeceksin. Bir de Lux'ın burada ne işi var ya? Bir bana anlatabilir mi ya? Niye mesela buradasın ki? Burada mevzu var. Takımı burada savaşıyor. Eşek bizim red'e gelmiş. Ya malların mal olduğundan dolayı ben bu kadar mal olacaklarını tahmin edemediğinden dolayı ben bu kadar göze batıyorum bazen ölüşlerim falan. Leona'yı falan izle şimdi ya. Lavuk komedi ya. Durduk yere gitti flash'ını verdi ya. Öyle kendi kendine dans ediyor falan. Güya adamlarla dalga geçiyor gerizekalı. Aldın mı ebeğin amcanı? Lux'ı nerede denk getirebilirim ya? Lavuk görüyor ki her yere. Pişinç. Şerro ya bunlar. Harbi şerro ya.
Ve yetenek.
Allah Allah. Ya bir sus Akali, ne diyorsun ya? Amcaoğlu anca nasıl olacak biliyor musun? Ya bizimkiler dövüşecek. Ben arkadan gelip lavuklara böyle bir stun mıtan atacaklar bizimkiler.
Hiç bana göre değil.
Allah için oynayın ya. Lütfen oynayın artık ya. Kaç amına kaç. Bu ne ya, lavuklara bak. Of. Caitlyn'in vurduğunu gördün mü? 4 tane düz vuruş attı ha lavuk. Bütün her şeyimizi aldı. Üstümdeki kalkan gitmemişti ha. Düz vuruşa bu kadar hasar vuruyor. Late'de Caitlyn böyle bir çar işte. Caitlyn'i late'e bırakmayacaksın amcaoğlu. Aa, kadim ejder aldı lan bizim eşek. Vay amına. Hadi bu saatten sonra birisi gelsin bana kelime yapsın da göreyim. 13 saniye ultim geliyor. Sen rahat ol, sana oynayacağım ben.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Sana bir hamlem var benim. Sen rahat ol. Garanimo kardeş gelmiş. Bunlar da daha ruhu var ya.
Gel bakayım Garen kardeş. Yat oğlum aşağı. Ha? Öyle öyle hayırdır ya Garen kardeş sana. Yok öyle E atayım, Q basayım, ulti basayım ölsün. Ha, yok ya. Aa, ultiler kendi kendine. Aa bak. Bir şey olduktan sonra bir levelden sonra şey level değil dakikadan sonra şey oluyor. Aa bir şey var lan burada. Vay amına lavuğa bak, Allah'tan şansımıza şeyi kaçırttı ha. Vallahi paramparça ederdi beni orada. Kur'an çarpsın. Yone, Allah'tan Yone'miz geri zekalısı kendini benim için feda etti. Oğlum ne pozisyon var ya. Ulti 7 saniye. Şu lavuğa bir şekilde atlasam flash'ım olsa çok iyi olurdu da flash'ım yok ki işte. Şöyle bir denesem. Yok olmaz ki. Mümkün değil, olmaz yani. Ya bu ne be abim be. Üçüne birden, üçüne birden. Yok dayıcım olmuyor ki yani. Ben bu canla niye oynuyorsun? Neyse o bir iki tane pozisyonda sen ama gördün ama bu çarın gücünü, çarın nasıl tek attı. Zaten late'e ulaşırsan amcaoğlu. Tantunici kardeşten hayırlı işler amcaoğlu mesajı gelmiş. Eyvallah amcamın oğlu. Hayırlı bayramlar sana da buradan şu anda. Early'de, early erken mi demekti ya? Early late. Ö harfi erken sabah aynen. Erkende birazcık şey çar. Aslında erkende de güçlü de ben bilmiyorum tam olarak. Taner Tolga Tarlacı ne oldu lan bu arada? O hapiste mi acaba ya? Ben onu merak ediyorum. Ana oğlum bütün kuleler gitti lan. Vay amına tam gaza bak. Yani amcaoğlu birazcık oyun şeye bakıyor bir yerden sonra. Flash'ın var mı? Kralsın. Flash'ın yok mu? Bir sikim değilsin. Flash mı demişim ben? Bak mesela ulti kaç vurdu buradan sonra. Aa bitti artık amcaoğlu oyun. Ben de şımardım. Oyunda zaten dediğim gibi herkes 18 level olduktan sonra kimin kompu daha güçlüyse, kim hata yapıyor, kim hata yapmıyor ona bakıyor. Ben bu oyunu win almışım gibi kazanıyorum, şey yapıyorum, sayıyorum. Diğer iki tane Ahri ve Aatrox videosundan daha bence kaliteli oynadım bunu. AM serisinin bir sonraki videosunda Akşam'da büyük ihtimalle görüşmek üzere. Like, yorum yap, bir şeyler yap be. Hype olsun, izlensin yani, bir şeyler olsun. Tamam, yanlış anlama, dilenci değilim. Bizim de evde çoluk çocuk var. Hepsi ekmek bekliyor amcaoğlu. Hadi Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.